Birinci planlama ve zaman yönetimi. Günlük bir çalışma planı oluşturun ve zamanınızı verimli kullanın. Odaklanma: çalışırken dikkatinizi dağıtan unsurlardan uzak durun ve odaklanmayı sağlayacak bir ortam yaratın. üç. Not almak. Dersleri dinlerken veya okurken not alın. Notlar, tekrar yapmak ve konuları anlamak için çok değerlidir. dört. Aktif katılım. Derslerde aktif olarak katılın, sorular sorun ve tartışmalara katılın. beş. Anlamak için çalışma. Sadece ezberlemek yerine konuları anlamaya çalışın. Bağlantılar kurmak ve derinlemesine öğrenmek daha kalıcı bilgi sağlar. altı. Mola verme. Düzenli aralıklarla mola verin. Zihninizi dinlendirin ve enerjinizi yenileyin. yedi. Tekrar yapma. Öğrendiğiniz konuları düzenli olarak tekrar edin. Tekrarlar, bilginin kalıcı hafızaya geçmesine yardımcı olur. sekizinci. Çeşitlilik. Farklı öğrenme yöntemlerini kullanın. Örneğin, ders notlarını okumanın yanı sıra video izleyebilir veya öğrendiklerinizi bir arkadaşınıza öğretebilirsiniz. Ailene zaman ayır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.